Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar.
Bugün
Bugün sizlere Creative'de nasıl yeni gelen ejderha pompalısını alacağımızı göstereceğiz.
ilk bu kısa bir video olacak.
Aslında bir glitch gösterelim.
Bu bir
Glitch değil.
Kısa bir video olacak.
bug falan glitch.
Evet.
Falan glitch.
Sadece ejderha pompalısını nasıl alacağımızı göstereceğiz.
Evet. İlk buradan şu elmanın yanındaki şunu alıyoruz arkadaşlar.
Buradan şu elmanın yanındaki şunu alıyoruz arkadaşlar.
O sandık galerisine.
Sandık ve cephane galerisi.
Sandık ve cephane.
Şimdi şunları şöyle sen lan yerin Ha.
Bunu koyuyoruz. Nereye gitti?
Peki sen şunları sadece şu kalana kadar.
Yukarı koy. Bunlardan sadece bu, aynen. Bunlar hepsi sadece bu kalana kadar. Bu kutsal. Sonra
Arkadaşlar sonra bunu bir dakika kopyalıyoruz şöyle.
Sonra bunu bir dakika kopyalıyoruz şöyle.
Hani ben bilmiyordum arkadaşlar. Bunu bana Tekin söyledi.
Ben bilmiyordum arkadaşlar. Bunu bana
mükemmel araştırmalar sonucunda bunu öğrendim.
Olmazsa Tekin söyledi.
olmazsa
Tamam dur.
Ya hayır, oluyor. Hatta elimde var şöyle gördüğünüz gibi.
Az önce denedik arkadaşlar zaten.
Al, elimde var. Göster.
Yeter mi Tekin?
Elimde de var. Bak şimdi neyse. Şimdi şöyle yapıyoruz. Çöplük yırtığımız var elimizde.
Ben atayım.
Yeter. At.
Şöyle.
Bunları hızlı kırmak için çöplük yırtığını atıyoruz üstüne.
Dur. Tamam ben atamayacağım.
Şu eşyayı.
Attım.
Ve hepsini üstüne bütün sandıkları kırdık. Bunların arasında mutlaka bir tane vardır.
Şöyle.
Olmazsa bir daha deneyelim.
Nerede Tekin?
Olmayan bir şey olabilir. Her seferinde olmuyor. Bak bak dur, şurada var sanırım. Tam yok ama bak. Ya bir daha deneyelim. Her seferinde olmuyor. Mesela benim elimde var şu an.
Evet az önce yaptım.
Şöyle atayım göstereyim hatta inanmayanlar için. Efe silahlar yerini göster.
İsterseniz bir daha.
Bu silahın olmadığını göster silahları yerinden.
Dur silahla.
Biz bunu videodan önce denedik, aldık.
Arkadaşlar altın yerler.
altın yerler.
Öyle ejdarha pompalısı yok görüyorsunuz.
Öyle pompası yok.
Hadi.
Evet bir daha deniyorum.
Destansa bile. Çünkü hepsine gidin kendiniz bakın.
Bazen oluyor.
Bazen oluyor çünkü.
Ben yapayım bir de. Ama konsolda kolay değil o kadar da. Yukarı çıkma hassasiyeti
Ben belki tam atamadım şeyi.
falan.
Yapamadım şeyi.
Yok, onunla alakası yok. Az koyduk zaten, çok koymadık az önce. Neyse atıyorum. Yeter.
At. Çıktı galiba.
Galiba.
Bak geldi bak.
Arkadaşlar geldi.
Geldi.
Arkadaşlar gel.
Burada var.
Mesela bunu kreatif haritası yapıyorsunuz.
Arkadaşlar clickbait sanıyorsanız clickbait değil.
Kreatif haritası yapın.
İnanmıyorsanız deneyin.
Evet arkadaşlar bakın.
Oluyor yani.
Böyle atıyorsunuz
Evet.
Birinci seferde olmazsa ikinci
buraya.
Atıyorsunuz
kez.
Bir tane kreatif map'inde deneyeceksiniz.
buraya. Bir tane kreatif map'inde deneyeceksiniz.
Böyle yani bir şey yapıyorsunuz.
Böyle yani bir şey yapıyorsunuz.
Bu şuraya da koymak istiyorsunuz.
Bu şuraya da koymak istiyorsunuz.
Bir şey koyuyorsunuz. Böyle atıyorsunuz.
Bir şey koyuyorsunuz. Böyle atıyorsunuz.
Oyunu başlatması
Ve üstüne geliyor böyle.
Oyunu başlatmanızda geliyor, alıyorsunuz.
geliyor, alıyorsunuz.
Ama şu an sandıklara koyamıyoruz silahlar yerinde olmadığı için.
Evet. Mesela çünkü silahlarda normalde koyamıyorsunuz.
Ama böyle yapabiliyorsun.
Normalde koyuyorum.
Bu video zaten kısa bilgilendirici sadece glitch videosuydu.
Zaten kısa bilgilendirme sadece glitch
Aynen. Burasına gelip isterseniz artık size yapabilirsiniz.
Bu videoyu beğendiyseniz like atıp abone olursanız Seviniriz.
Bay bay.
Bay bay.
Bye bye.